Kimle kim oynuyor şimdi? Anam Manchester United. Kimle oynuyor? Müptela. Manchester United. Finalde Onana oynuyor. Anasını satayım. Altay dururken Onana oynuyor. Görsün de bir kırmızı Onana. <laughs> Kim gibi? Jens Lehmann gibi. Ondan sonra görürüm ben United'ı. <clears throat> Ya da maç uzasın, uzatmalarda Altay girsin kaleye. Tim Krul gibi. Sadece penaltılar için girsin, takımına kupayı getirsin. Is the wrong jack. Can the man, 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 man is the wrong jack. Wrong jack. Man, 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 man is the wrong jack. Don't get back no more. Bugün şe- şehir sakin, hoşuma gitti. Bugün şehrin genelinde bir sakinlik var. Seviyoruz sakin havaları. Tipe bak lan. Bu hep burada. <clears throat> Tüyüma. Güzel tüyüma. Is the wrong jack. Bisikleti şöyle mi park edilir? Gülüm, çocuğum, yavrum. Baban sana öyle mi öğretti? <laughs> Dört teker bisikleti yatırmış ya. Nasıl bir heyecan yaşadıysa.
Ama kral onlar da yaptı ya.
Çok güzel ya. <laughs> on kilometre hızla sürüyorum. Bu tur bir buçuk değil iki saat sürer böyle giderse.
Ortalamam ne? Hadi ortalama bilmece oyun oynayalım. Bence şu an on iki nokta bir ortalama hızla gidiyorum. on iki nokta bir yazdım kenara. <laughs> on iki nokta bir <laughs> tuttu. Ya bu kadar mı iyi olur ya? İlk defa tutturdum. Çok sevindim. <laughs> İlk defa nokta atışı yaptım. <laughs> on iki nokta bir. Genelde sıfır onda iki, sıfır onda üç sapma yaşıyordum. Bu sefer sapmasız. Direkt. Nokta atış. Baba da bila dila dila. <coughs> Baba da bila. Saat kaç? Bu saat yanlış. Saat sekiz on geçiyor olamaz. İçmenin saati gene bozulmuş. Kim yaptı bu saati? Bu sefer sol elim kaşınıyor. Allah'ım yarabbim. Yanlış bu saat. Real time ten ten P M. Baba da dila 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 baba ba dila. Burası yaya geçidi. Yaya geçidinden geçmeyelim. Bisiklet yolundan gidelim. Suyum da yok zaten. Su içecektim ben. Su nerede? Turizm mesleğin orada. İyi aklıma geldi bak. Gideyim de su içeyim. Baba ba dila dila dila. Baba ba dila. Cüc. Bir tane hurma atayım ben. Enerji olsun. <laughs> Çok enerji harcadık ya. Onu yerine koyalım. Yalnız üzüm kurusunu sevdim ha. Şoktan mı aldıydım ben onu? Siyah. Çekirdekli üzüm kurusu. Ah, I like. Ne haber şeker? Allah'ım tipe bak. Hurma sana veremem. Dokunabilir. Çok şekerli. Kedicik köpeğin arkasından mı bakıyorsun? Hurma da hurmaymış yalnız ha. Canınız çekmesin de. Kudüs hurma şöyle. Etli.
Allah'ım su içmeye nere nere nerelere gidiyoruz ya. Şahsen suya para vermeye karşıyım. <laughs> Gerçi önünde iki çeşme var. İlkine uğrayayım. İlkinde akıyorsa ikincisine gitmem. Dönerim ama. Kadansa bak elli beş. Çok çeviriyormuşum gibi hissettim bir anda. on iki kilometre hızla. Ha, ortalama lan bu. Yanlış kadans. Böyle kadans mı olur elli beş? yetmiş üç. Tamam, yetmiş üç çeviriyorumdur. Hızım da on dört. Oluyordur, oluyordur. <clears throat> Çık çık. Şeytan diyor geri turun yokuşuna. Tırman gel. Ama suyum yok, tırmanamam. Bir de kendimi yorgunken bir tık daha yormayayım. Gönül istiyor ki tırmanalım ama olmaz. Gönlün her dediğini yaparsak olur mu? Olmaz. Gönül ferman dinlemiyor. Yok mu bunun ilacı? Naray nay nay ni naranam. Dattari dat dip tarap. Bakalım su akıyor mu? Çeşmeden. Akıyor gibi. Hissiyat o yönde. Yes. Az çerez yiyelim. <clears throat> Sonra su içeriz. Kajum düştü. <laughs> Where is my kaju? Gördüm.
Herhangi bir su aktıkça ısınabilir mi ya? Isınamaz. Buradaki sıcak su akar. Gündüz su ısınmış. Şu sokağa hiç girmedim ha. Girdiysem de unuttum. <clears throat> Müzeye gitmeye gerek yok. Partiyle işimiz yok. <clears throat> Oh güzel. on üç buçuk kilometre. Nice. Böyle giderse yirmi beş bulur turumuz. Gönül ferman dinlemiyor. Ray diram diram. Suyumuzu da içtik. Oh, yarasın şükür. Çok şükür, bin şükür. Yarabbi şükür. Kiralıkmış. <clears throat> Ben suyu kattıydım ya Matara'ya. Matara'yı evde unuttum ben. Matara'yı niye unuttuysam? Kamerayı unutmaktan iyidir. Aa, cidden aklıma gelmişken söyleyeyim. Dün gündüz. Hafızam beni yanıltmıyorsa. Evet evet dün gündüz. Dün gündüz son belki altı yıldır ilk defa kamerasız bir sürüşe çıktım. Kısıtlı bir zamanım vardı. Biraz da oyalandım evde. Baktım vardiya yaklaşıyor. Bisiklete de çıkmak istiyorum. Çünkü pazartesi günkü o yetmiş üç kilometrelik sürüşün içerisinde topladığım bin beş metrelik tırmanış, o dört saat on beş dakikalık eforu kısmen ardından hani dinlenme babında toparlanma sürüşü gibisine bacaklarda oluşan laktik asiti atmak için <laughs> öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Yalnız rüzgarlık istiyor. <laughs> İstiyor. Vallahi istiyor. <laughs> Giyeceğim, söz giyeceğim. <laughs> Giyeceğim yoksa bu beni hapşurtacak. Ciğerler o biçim zaten. Saat, saat değil. Hava yirmi bir derece. Allah Allah. Rüzgardan oldu galiba. Doktora söyleyeceğim vallahi. Diyeceğim doktor bey, bana efor testi yapabilirsiniz diyeceğim. Efor testine gireceğim. V O iki maksıma bakacaklarsa ona da bakın diyeceğim. V O iki maksıma da bakın diyeceğim. V O iki maksıma baktırırken ben bayılırım lan. otuz saniyede biter benim. <laughs> Of. Ama efor testi merak ediyorum. Çünkü var bir puşluk var ya. Ciğerlerde mi var, nerede var bilmiyorum.
Doktora kendi rızamla görüneyim ben. Ciğerlerimin genel durumunu beğenmiyorum. <clears throat> Uuu, bisiklet kendi gidiyor. Demek burası bayır aşağı. Durmadan hızlanıyorum. En sevdiğim sıfır pedal, çok mesafe. Köpek. Demek burası yokuş yukarı. Uuu. Neyse. Neyse. Geldik bizim köprüye. Kedicik, ne haber? Pedro Porro diyor. Pedro Porro kimde? Unuttum. Yeah, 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 yeah. Manchester United. Da. Tottenham'la United mı oynuyor? Aha. Galiba evet.
Spurs have won three of the five European finals they've played in.
Hey hey hey.
Time they've reached the final of this competition, including three UEFA Cup finals.
Hmm.
Maguire. It's been a really good run in, he's able to get there.
Tottenham'la United finalde. Güzelmiş ya. İki İngiliz kulübü. Normal şartlar Tottenham'ın düdüklemesi lazım. United benim için favori değildir.
Buradaki sanat sokağının bir benzerini halk plajının oraya yapmayı düşünüyorlar. Yine rüzgarlı giymedim ha. <laughs> Ama hava çok güzel ya. yirmi bir derece. Hay. Ege gibi söylüyor. O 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 o. Oo, Türk bayrağı da asılmış. İş Bankası ilerletmiş işi. Ladies and gentlemen'e. Seviyoruz bu palmiyeleri. Ne keyif turu oldu be. Begging you, put your hands up, baby.
Ne haber?
İşte kovmaları lazım. Şöyle. Hayır. Şöyle. Geçen Saruman abiyle bunun muhabbetini yaptım.
Oh. Şibidi bip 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 bip. Şibidi bip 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 bip. Şibidi bip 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 bip. Uhu. Falan geldi. Sen ne yapıyorsun çocuğum yavrum?
Thank you. Game number two.
Çocuğun özel bir durumu olabilir. O yüzden bir şey diyemeyiz.
E G. Thank you, D J. Number two.
No.
Annemin telefonu.
Starlapse için iyi bir yer. Güzel oldu. Nefes aldık. Birkaç fotoğraf çektik. Şu an bataryasız çekiyorum. Güç bankasını bağladım kameraya. Soldayım.